Selam arkadaşlar, ben Göktuğ Berk. Bugün hep birlikte ışığın kırılma deneyini yapacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım tabii ki. Bunun için gerekli malzemeler: saydam kap, su ve kağıtlar. Bir tane okum var. Yönü bir tarafa bakıyor. İki tane okum var. Yönleri zıt taraflara bakıyor. Bir de göz kırpan bir tane arkadaşım var. Yaparken daha iyi anlayacaksınız.
Evet.
Göktuğ'um, karşıya geçer misin karşıdan görebilmek için?
Geçiyorum.
Tamam. İlk okumu elime aldım. Siyah okum.
Geçtim.
Yönü ne tarafa bakıyor Göktuğ şu anda?
Sağa bakıyor.
Yönü şu anda sağa bakıyor. Bunu saydam kabımın arkasına koydum ben.
Evet, hala sağa bakıyor.
Şimdi de suyumu dökeceğim.
Döküyorsun. Evet. Şu an su hala geçmedi. Ve geçti. Ve ok sola bakıyor.
Sola mı bakıyor? Yani bu tarafa mı bakıyor?
Evet. Sola bakıyor. Senin elin de ters. Yani senin elin buradaymış gibi oldu.
Aa, benim elim de ters.
Evet.
<laughs> Şu an sola bakıyor diyorsun, öyle mi?
Sola bakıyor.
Dın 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 dın.
Sağa bakıyor.
Dın dın dın.
Sola bakıyor.
Dın dın dın.
Sağa bakıyor.
<laughs> Nasıl böyle bir şey olabilir ki?
Nasıl bilmiyorum.
Ok kağıtta sağa bakıyor ama suyun arkasında.
Ha. Sola bakıyor.
Allah Allah, nasıl olabilir acaba böyle bir şey? Bir de diğerlerinde bakalım.
Bakalım.
Tekrar su kabıma su ekliyorum. Kabımı koyuyorum. Şimdi de iki tane okumla devam ediyorum.
Evet. Yine aynı. Biri sağa, biri sola.
Kırmızı ok hangi tarafa bakıyor?
Sola.
Siyah ok.
Sağa.
Tamam. Şimdi ben suyu dolduracağım ama senden bir şey isteyeceğim tatlım. Su seviyesi kırmızı okun üzerini geçtiğinde, yani siyah oka su gelmediğinde bana söyler misin?
Söylerim.
Evet, alttaki okumun seviyesini geçince bana söylemeni istiyorum.
Bakalım.
Ben yavaş yavaş dolduruyorum.
Geçti. Aynı bakıyorlar. O da sağa bakıyor artık.
<laughs> Aynı mı bakıyorlar? Kırmızı ok nereye bakıyor şu an?
Sağ.
Siyah.
Sağ.
<laughs> Kırmızı okun üzerinde üzerindeki su miktarı kırmızı okun üzerine geçti ama daha siyah oka gelmedi.
Evet. Evet. Ona da bakalım.
Siyah ok, kırmızı ok gerçekte nereye bakıyor?
Sola.
Şşt, çaktırma. Şimdi ikinci okuma da geliyorum.
Evet. O da geldi. Bayağı bayağı bir doldurdun. Şimdi o da sola bakıyor. Arkadaşlar böyle bakınca siyah ok sağ, kırmızı ok sola. Ama böyle bakınca kırmızı ok sağa, siyah ok sola bakıyor arkadaşlar. Çok değişik bir şeymiş gerçekten.
Yani okların yönleri değişti bir anda. Aman Allah'ım. Ve Son kağıdımıza geliyoruz.
Dolduruyoruz. Evet. Göz kırpın arkadaşımıza geliyoruz.
<laughs> Göz kırpan arkadaşımızın hangi gözü kapalı, hangi gözünü kırpmış?
Sol gözünü kırpmış.
Ve ben sol gözümü kırpamıyorum biliyor musun? Ben sağı kırpabiliyorum, solu kırpamıyorum. Çok üzülüyorum. Neyse, bunu da sizle paylaşmış oldum.
<laughs>
Evet, arkadaşımız sol gözünü kırpmış.
Evet.
Hala sol değil mi?
Evet, hala sol.
<laughs> Tamamdır. Suyumu koyuyorum.
Görüyorum. Görüyorum. Ve dur bakalım. Kırpan gözü buraya geldi ama ters dönmedi arkadaşlar. Yani böyle düzü tersi dönmedi, sadece sağ solu değişti arkadaşlar.
Kapalı gözü hangi tarafta?
Sağda.
Sağda.
Ama iki tane görüyorum.
<laughs> Evet, sudan bakınca sağda görüyorsun kapalı gözünü. Böyle görüyor yani.
Evet.
Peki gerçekte nerede?
Solda.
Suda nerede?
Sağda.
Şimdi?
Solda.
<laughs> Nasıl olur böyle bir şey?
Ezberledim. Neyse.
Sihir gibi bir şey ama tabii ki değil.
Elime bakalım. O elim diğer taraftan geliyor resmen.
Gel bakalım yanıma şimdi.
Evet.
Evet, görmemiz gerekenleri gördük.
Geliyoruz. Gel.
Sence nasıl böyle bir şey olabilir?
Nasıl olabilir? Bence
Evet, sence böyle bir şey nasıl olabilir? Suyun gizli bir gücü mü var, sihri mi var yoksa?
yok ama sudan da olabilir. Yani normal gölgemizden değişik. O da olabilir yani.
Evet, ben tekrar yapmak istiyorum. Bu sefer suyumu sen koyar mısın?
Koyarım. Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi dikkatli koymanı istiyorum.
Koyuyorum.
Dur tatlım. Önce bunu bir koyayım.
Evet, biraz ağır.
Siyah okum şu an bize evet sağa doğru bakıyor.
Sağa doğru.
Evet.
Şimdi suyu koymanı isteyeceğim Göktuğ.
Acaba sola doğru bakacak mı yine?
Doldur doldur, hepsini doldurursun. Tamam.
Oldu.
Şu an sola bakıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sola bakıyor.
Aa. Gerçekte olan
Sağ.
Sağa,
suyun
Sol.
sola.
arkasında olan.
Sağa, sola. Evet.
Göktuğ, senin su koyma performansını çok beğendim. 2 defa daha isteyeceğim bu performansı.
Tamam.
Evet kameramanım. Kırmızı ok nereye bakıyor?
Sola.
Siyah ok?
Sağa.
Tamam. Bir de su koyup bakalım mı?
Olur.
Bakalım.
Evet Göktuğ'cum. Koy bakalım suyunu. Hepsini koy.
Koyuyorum. Tamam.
Şu an kırmızı ok sağa, siyah ok sola
Aa.
Aa, öyle mi?
bakıyor.
Evet.
Bu
Evet.
Gördüğünüz gibi.
gerçekte olan gördüğünüz gibi değişmiş.
Tam tersi. Aynen öyle.
Ama bir de değişmiyor arkadaşlar, suyun önünden bakmadığımız için.
Çok güzel.
Evet.
Kağıda baktığımız için direkt.
Göktuğ mükemmel derecede su boşaltıyorsun. İnanamıyorum sana. Bir defa daha isteyeceğim.
Tamam. İki defa demiştim zaten.
Arkadaşım birazcık banyo yapmış, ıslanmış birazcık. Ama umarız ki olur.
Evet.
Şu an kapalı gözü hangisi?
Sol tarafta.
Sol tarafta, evet.
Evet, şimdi dolduruyoruz. Ve nereye gelecek? Sağa gelecek.
Evet, şu an sağda.
Sol.
Solda.
Islak arkadaşım.
Sağ.
Sağda.
Sağ gözünü kırpıyor ıslak arkadaşım.
Evet.
Evet, bunun sebebi suyun büyüsü, suyun sihri falan değil. Bu tamamen gerçek bir olay.
Evet. Hı.
Nesneleri, cisimleri, her şeyi görmemizi yarayan ışık havada, suda ve camda farklı davranır. Yani görüntüleri farklı şekilde görmemizi sağlar. Bunu da nesnel bir şekilde, somut bir şekilde görmüş olduk. Gördüğünüz gibi ışık kırıldı ve tam tersi olmaya başladı suyun ardından bakınca. Evet, siz de deneyebilirsiniz. Bu mükemmel deneyi siz de yapabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız işte zaman videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, ayrıca videomuzu da yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.